Cümlenin tamamında söylemiş. Burada hayıflanma nerede başlıyor? Zaman varken yanına gitmeliydim. Demek ki öfkelenmeden. Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda anlam sorularında karşımıza sıkça gelen birkaç kelimeden bahsedeceğiz. Bu kelimeler gerek sözcükte anlam, gerek cümlede anlam, gerekse paragrafta anlamda karşımıza gelebiliyor. Hatta aralarında birbiriyle karıştırılanlar da olabiliyor. Biz de hem bu kelimelerin anlamlarını verip hem de örnek cümleler vererek bu karışıklığı gidermeye gayret edeceğiz. Hayıflanmayla başlıyoruz. Hayıflanma yapılamayan bir şey için duyulan üzüntüdür. Eğer geçmiş dönemde yapmadığınız bir şeyden dolayı üzüntü duyuyorsanız ve bu duyduğunuz üzüntüyü dile getiriyorsanız siz hayıflanmış oluyorsunuz. Okulu keşke tamamlasaydım, okulu tamamlamamış, yapmadığı bir şeyden üzüntü duymuş. Bu bir hayıflanma cümlesidir. Zaman varken yanına gitmeliydim diye hayıflanıyordu. Zaten hayıflandığını cümlenin tamamında söylemiş. Burada hayıflanma nerede başlıyor? Zaman varken yanına gitmeliydim. Demek ki gitmemiş. Pişmanlık, yapılan bir şey için üzüntü duymak. Bakın hayıflanmada yapılamayan bir şey için üzüntü duymak söz konusuydu. Pişmanlıkta ise yapılan bir şeyden dolayı üzüntü duymak söz konusu. Keşke onu kırmasaydım, kırmış, pişman olmuş. Konuları sona bırakmak hiç iyi olmadı. Konuları sona bırakmış, pişman olmuş. Yani yaptığı şeyden dolayı üzülmüş. Kanıksama, süreç içerisinde alışmak. Onun davranışlarına artık kanıksamış olmak üzücü. Yani burada rahatsız olduğu bir davranışa süreç içerisinde alıştığını dile getirmiş, söylemiş. Zamanla her şeyi kanıksıyor insan, zamanla her şeye alışıyor insan demek istenmiş. Yadsıma, yadsıma inkar etmek demek. Diğer bir anlamıyla da ilgili, bağlı bulunduğu şeye yabancı kalmak demek. Örneklerimize bakalım. Yazdıklarını sonradan yadsıyan bir yazardı. Yani yazdığı şeyleri daha sonra inkar eden bir yazardı ifadesi aslında cümlede anlam sorusu üzerinden gidecek olursak bu yazarın e, güvenilmez bir yapıya sahip olduğunu dile getirmiş oluyor. İkinci örneğimize bakalım. Geçmişi yadsımadan geleceği inşa edebilmelidir. Geç, geçmişi yadsımadan, geçmiş bizim bağlı bulunduğumuz bir yer. Demek ki bağlı bulunduğumuz yere yabancı kalmadan, bağlı bulunduğumuz yerle bağlantımızı kesmeden geleceği inşa edebilmek gerekir denmek istemiş. Diğer kelimelerimizle devam edelim. Yakınma, serzeniş, sızlamak, şikayet etmek vesaire. Özetle söyleyecek olursak rahatsız olduğumuz bir durumu başkasına dile getirmek. Bu ifadeye dikkat edin. Yakınmak, rahatsız olduğumuz bir durumu başkasına dile söylemek.
Her gün bir şeyden yakınıyor. Demek ki her gün rahatsız olduğu bir şeyi dile getiriyor. Yakınmaları hiç bitmiyor. Bir şeylerden sürekli bir şeyleri sürekli şikayet ediyor ve bu şikayetleri hiç bitmiyor. Siteme geldiğimizde sitem ve yakınmanın birbirine yakın olduğunu görüyoruz anlam olarak. Ama sitem rahatsız olduğun durumu rahatsızlığın kaynağına söylemektir. Aradaki farka dikkat edelim. Yakınmak rahatsız olduğun durumu başkasına söylemek. Sitem ise rahatsız olduğun durumu rahatsızlığın kaynağına söylemek, kaynağına dile getirmek. Sözlük tanımı ile de bir kimseye üzüldüğünü, kırıldığını öfkelenmeden belirtmektir. Örneğimize bakalım. Bir gün bile aramadın. Bakın sizi aramayan bir kişiye bu cümleyi söylediğinizde ona sitem etmiş olursunuz. Ama onun size aramadığını bir başkasına söylerseniz o zaman yakınmış olursunuz. Demek ki rahatsız olduğunuz bir şeyi o rahatsızlığın kaynağına söylediğinizde sitem etmiş oluyorsunuz. Bir başkasına söylediğinizde yakınmış, sızlanmış oluyorsunuz. Sitemle ilgili diğer örneğimiz zor zamanda sen yoktun. Bakın doğrudan karşısına, yüzüne karşı söylemiş oldu. Tahmin ve olasılığa bakalım. Tahmin ve olasılık da aslında birbirlerine yakın gibi görünen ifadeler. Ufak farklar var. Anlamları ve örnekleri üzerinden gidelim. Tahmin, kestirmek, yaklaşık olarak değerlendirmek, verilere dayanarak, özellikle şu ifadeye dikkat edin. Verilere dayanarak bir olayı önceden kestirme. Burada tahminde hava tahminleri aklımıza gelebilir. Örneklere bakalım. Tahminlerinde yanılmadığını gördük. Bakın olayı önceden kestirme, yani bir olayın nasıl sonuçlanacağı ile ilgili bir tahmin yürütülmüş ve burada da yanılmamış. Konuşmasına göre onun hangi memleketten olduğunu tahmin ederdi. Bakın önceden kişinin nereli olduğunu, olduğuyla ilgili bir fikir öne sürebiliyor. Dikkat edin, tahmin önceden kestirmek demektir. Olasılığa geldiğimizde ihtimal, olabilme durumu, ancak şu altını çizdiğim ifadeye dikkat edin. Tam kesinliği yoktur. Tahminde kesinlik olasılığa göre daha yüksektir. Olasılıkta olabilme ihtimali vardır. Kesinlik yoktur. Bakalım. Tahmin gibi önceden kestirme yoktur. Önceden kestirme yoktur. Yani bir olayın gerçekleşmeden önce nasıl gerçekleşeceği ile ilgili bir fikir öne sürme yoktur. Öngörü yoktur. Bakalım. Belki halden anlarlar. Anlamayabilirler de. Kesin değil. Sınavı geçmiş olabilir.
Sınavı geçmeyebilir. Yani olasılıkta olma ihtimali de var, olmama ihtimali de var. Ama tahmine geldiğimizde olma ihtimali olasılığa göre daha yüksek ve elimizde bir veri var. Önceden kestirme söz konusu. Bu önceden kestirme ifadesine dikkat edelim. Kelimelerimiz bu kadardı. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Anlam konularına biraz daha ağırlık vereceğim. Kolay gelsin arkadaşlar.